Bursa'da polisten kaçan motosikletli şahıs, dönüş yaptığı esnada yere düştü. O anlar güvenlik kamerasına yansırken, yere düşen sürücü kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Alınan bilgilere göre, Bursa'nın Yıldırım ilçesi Değirmenönü mahallesinde motosikletli bir sürücü, polis ekiplerinin dur ihtarına uymadı. Cadde üzerinde başlayan kovalamaca sonrası kaçan motosikletli, dönüş yaptığı esnada motosikletin direksiyon hakimiyetini kaybedip yere düştü. Yerde sürüklenen sürücü, kazayı hafif sıyrıklarla atlatırken, kaza anı bir işyerine ait güvenlik kamerasına anbean yansıdı. Polis ekiplerince gözaltına alınan sürücünün, evrakları eksik olduğu için kaçtığı iddia edildi. Motosiklet sürücüsünün ölümüne kaçarak yaptığı kazayı görenler panik yaşadı. Sürücünün kaza sonrası ayağa kalkması yüreklere su serpti. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.